Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyasında kaya modelini göstereceğim. Bir önceki videomu hatırlarsanız zürafa modelini göstermiştim ilk başlayanlar için. Şimdi o örnek bezimizin üzerine kaya modelini sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Evet hanımlar, kaya modeli için yapmış olduğumuz zürafaların içinden batarak ilk zürafamızı sağlamlaştırıyoruz ipimizle. Şimdi arkadaşlar alttaki zürafaların içine tek tek batarak ne kadar isterseniz artık modeline göre, yazmasına göre bunlar değişebiliyor. Hani eğer namaz başörtüsü yapacaksanız daha büyük şeyler gerekiyor, kayalar gerekiyor. Onun için sizin yapmış olduğunuz işe bağlı birazcık da. Alttaki yapmış olduğumuz zürafanın içine batarak üste zürafa oluşturuyoruz arkadaşlar kaya için. Tek tek içinden geçerek yapıyoruz. Ben yedi tane yaptım. Sayısı sizlere kalmış arkadaşlar. Ben yedi tane göstermek için yaptım. Şimdi arkadaşlar bitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Şimdi arkadaşlar başta yapmış olduğumuz zürafaya batıyorum. İpimizi iğnenin üstünden geçiriyoruz. İki kere alttan geçirerek tekrar düğüm ipimizi başa geliyoruz arkadaşlar. İpimizi çok bol bırakmayın arkadaşlar. Diğer başta istemediğimiz şekilde pırpır oluşur. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi başa geldik. Bu uca pırpır yapacağız arkadaşlar. Hafiften tutuyoruz ve pırpırımız oluştu. Şimdi tekrardan diğer yapmış olduğumuz zürafaların içine batarak kaya modeline devam ediyoruz. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sık iğne ile kaya modeli bu arkadaşlar. Birkaç tane daha tekniği var bunun ama bugün sizlere bu tekniği gösteriyorum.
Şimdi tekrar başa geleceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tekrardan başa geliyoruz. İpimizi üstten atıp diğer ipimizi de iki kere dolayarak başa geliyoruz. Gördüğünüz gibi hemen o ipimizin olduğu yerin dibinden görüyorsunuz. Pırpır bırakıyoruz tekrardan. Bakın yine devam ediyoruz. Zürafalarımızın içinden sık iğne yaparak kaya modelini yapmaya. Evet arkadaşlar, ben tamamlayıp geliyorum. Sizleri bekletmemek adına ben biraz yapıp geldim. En son ucuna geldik arkadaşlar. Zürafalarımız daraldı. Zaten ilerledikçe zürafalarımızın sayısı düşüyor. Yine zürafanın içine batıyoruz. Ve yine tekrardan başa geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başa gelmiş olduğumuz yerin içinden batarak hemen dibinden pırpırımızı da yapıyoruz. Ve kaya modelimiz şekillendi arkadaşlar. Son zürafamızı da yaparak kayamızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sık iğne tekniğiyle kaya modeli yapmayı gösterdim. Evet hanımlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.